Herkese merhabalar sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız öncelikle? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakmayı unutmayınız. Onlara da bakarsanız üç tane ayrı ayrı mesaj almış oluyorsunuz. Şimdi kartlarımızı haydi oluşturalım bakalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili aslanlara en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bakalım bu hafta sizler için nasıl bir hafta olabilir? Devam edelim. İkinci destemizle. Evet, Aslan Burcu. Olası gelecek. Evet, son destemiz. Bu hafta aslanlar için nasıl bir hafta olabilir? Evet. Haydi bakalım. Neler var? O majör bir kartla, ermiş kartıyla geldi arkadaşlar. Evet. Sanki böyle e, bir inziva var, bir içe dönüş var arkadaşlar. Böyle biraz durgun enerjilerde gördüm sizi. E, bu durum belki gerçekten bir şeyleri düşünmek için olabilir hayatınızda. Bir es vermek, bir durmak. Çünkü durmak da bir eylemdir, pasif bir eylemdir. E, içgörü kazandırır aynı zamanda. Gerçekten sanki içinize dönüp bir şeyleri, e, bir şeyler için düşünmek, bir şeyler için ne bileyim e, kafanızda e, bazı durumlar varsa E, kendi içinizde bir istişare yapma zamanı sanki. Biraz durmak gerekiyor sanki. Hani hep e, atalette e, kalma diyoruz ama bazen de e, gerçekten de e, yalnız kalarak o içgörülerinizi ya da yapmak istediklerinizi sanki böyle kendi kendinize kalarak yapma zamanı arkadaşlar. Hani belki e, hayatın karmaşasında böyle biraz yorulmuş olabilirsiniz ya da bir şeyleri e, bekliyor olabilirsiniz. Burada bir içe dönüş var. Burada bir bilgelik var. Burada sanki gerçekten yalnız kalmanız gerekiyor. Hani kendi kendinizle hemhal olmak, kalmak, e, böyle bir durum. Bazılarınız için de spiritüel anlamda, çünkü Ermiş spiritüel bir karttır aynı zamanda. E, sanki böyle çalışmalar yapmak, tefekkür, e, dua okumak, namaz kılmak olabilir, zikir çekmek olabilir, meditasyon yapmak olabilir. Sanki kendi kendinize kalıp biraz kendinizle hemhal olmanız çok değerli olacak arkadaşlar. Bu zamanı lütfen kendinize ayırın böyle bir şeyi hissediyorsanız. Hani belki alınacak kararlar vardır, bir e, durum vardır. O yüzden biraz durma zamanı, düşünme zamanı, kendi kendine kalma zamanı gibi gördüm ben arkadaşlar. Sanki bu durum size iyi gelecek. Oo, arkasından da kupa ikilisi çıktı. Yani kupa ikilisi ilişkilerle alakalıdır arkadaşlar. Evet. Ee, bu zaman diliminde hayatınızda kimse yoksa birinin girişi olabilir. Evet, yeni başlangıçlar, yeni adımlar e, olabilir hayatınızda. E, bir teklif sunabilir karşınızdaki kişi aynı zamanda. Eğer hayatınızda biri varsa gerçekten evlilik, e, bir evlilik teklifi olabilir. Evet, e, ve aynı zamanda e, şunu da söyleyebilirim. İkinci şansı temsil eder bu kart arkadaşlar. Hani ayrıldıysanız, bir şeyler ters gittiyse ama o sevgi hala e, sizin içindeyse gerçekten yeniden bir barışma durumları da olabilir. Yani uyumu yakalayacağınız bir zaman dilimi. İlişkilerde sıkıntılar olsa bile onların biteceği bir zaman dilimini söylüyor kupa ikilisi. Evet, bir buluşma, yeniden birlikte olmak ya da yeni beraberlikler, bunları temsil ediyor. Bu evliliğe doğru giden durumlarda olabilir. Devam edelim bakalım. O tılsım dokuzlusu çıktı. Çok güzel. Yani bolluk bereket anlamında, iş kariyer anlamında çok güzel çıkabilecek bir kart çıktı arkadaşlar. Evet. Çünkü para dokuzlusu demek finansal anlamda sizin birçok e, şeyi yaptığınızı gösteriyor. Yani e, çalışmışsınız, çabalamışsınız. Bunun da geri dönüşlerini alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, güzel bir şekilde. Çünkü bu kart artık ayaklarının üzerinde durmak demektir. Lüks demektir. Talih kuşu demektir. Bakın şurada bir kuş var. Görüyorsunuzdur. E, talih kuşunu sembolize ediyor. E, o yüzden e, artık bir şeylerin e, geride kaldığı, sıkıntılı günlerin özellikle para konularıyla alakalı geride kaldığı güzel bir zaman dilimi sizi bekliyor arkadaşlar. Evet. Burada aynı zamanda bir miras durumu olabilir. Anneden, babadan gelen beklenmedik bir miras ya da beklenmedik bir yerden gelen durumlar olabilir arkadaşlar. Yani artık para konularıyla alakalı bir döneme gelmişsiniz ve orada da gerçekten belki daha da iyiye gidecek durumlar da olabilir. Çok güzel mesajlar verdi bize. Evet. Devam edelim bakalım. O yıldız kartı. Bakın yıldız gibi parlıyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki çok istediğin bir şeyin olması. Yani hayatınızda bir düşünün bakalım istediğiniz şeyleri. Belki bir şey vardır, belki birkaç şey vardır. Bunun için tam da şanslı bir zamandasınız arkadaşlar. O dileklerinizi düşünün, tutun lütfen. Evet, çok istediğin bir şeyin olması ve dua etmek diyor. Yani burada biraz dua edersen isteklerin çok çabuk tezahür edecek diyor. Burada da bir ermiş kartı vardı biliyorsunuz. Evet, sanki burada durma dinlenme zamanı, biraz böyle meditasyondur, işte duadır. Bunları da yaparsanız sanki daha da hızlı gerçekleşebilir o dualarınız. Çünkü şanslı bir zamanlamadasınız arkadaşlar. Yıldızınız parlıyor yani. Işıl ışıl parlıyor. Çok güzel. Evet, devam edelim. Evet, biraz da sabır çalıştırmanız gereken durumlar olabilir hayatınızda. Bakın burada bir kum saati var. Kum saati bir e, zamanı temsil ediyor. Tabii sabır aynı zamanda da bir sabrı temsil ediyor. Diyor ki acelece, aceleden kaçınmak, sabır ile sınanmayı beklemek e, ve deneyim ve öğrenmek. Yani burada biraz acele ettiğiniz şeyler varsa o aceleciliği bırakın. Sanki plan dahilinde her şey zaten olması gerektiği gibi olacak diyor arkadaşlar. Çok aceleci davranıyorsanız bazı durumlarda biraz durun düşünün. Zaten burada da bir durma enerjisi var. Çok rezone geldi kartlarda arkadaşlar. Biraz sabır çalıştıracaksınız ama o istekleriniz de gelecek. Burada biraz sanki sabretmeyi deneyimlemeniz gerekiyor. Bazen de. Evet.
Devam edelim. O bir tekerrür kartı var. Burada bakın plak dönüyor sürekli. Bir kısır döngünün içinde olabilir bazı arkadaşlarım. Her, e, her şeyi böyle tekrar tekrar geri sarma olayları var mı hayatınızda? Bunlara biz kısır döngü diyoruz arkadaşlar. Tekrar eden olaylar size bir şeyleri anlatmak için gelir. Bakın burada plak sürekli dönüyor. Eğer e, bu dönüş dönüşü anlayabilirseniz o kısır döngünden de çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ben, e, belki ilişkilerde kısır döngü sürekli sürekli tekrarlanan durumlar. E, ya da ne bileyim farklı durumlarla da olabilir arkadaşlar. O yüzden başa saran durumlarınız varsa bir bakın, bir düşünün derim. Çünkü o kısır döngünden çıkmanız gerekiyor. Yani dersleri almamışsınız sanki. E, o dersleri almayınca da e, her şey tekerrür ediyor devamlı. Buna bakın lütfen, böyle bir şey varsa hayatınızda tekrarlanan şeyler. Oo, çok güzel. Arkadaşlar topluluk kartı çıktı. Çok güzel ortamlara giriyorsunuz ve birlik bilincini temsil ediyor aynı zamanda. Değişim ve dönüşüm enerjilerini temsil ediyor. Çok güzel çıktı. Ee, burada tabii hayatta değişmeyen şey değişimdir. Ee, değişim olmazsa zaten hep aynıda kalırız. O yüzden güzel değişim ve dönüşüm enerjileri sizi bekliyor. Burada da bakın kelebekler var. Kelebek sembolü enerjiyi yükselten bir enerji. Sanki enerjiniz de yükselecek arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Evet, yenilenen bir enerjiyle, o değişim dönüşüm e, enerjileriyle aynı zamanda çok güzel e, durumlar, haller sizi bekler. Evet, bir şeylerin farkına varacaksınız. Bakın aydınlanma kartı çıktı. Bir farkındalıktır aydınlanma kartı. Bakın burada Ermiş'te de bir e, farkındalık, bir bilgelik vardır. Evet. Burada da sanki daha önceden göremediğiniz şeylerin farkına varacağınız bir zaman dilimi. Hani belki diyeceksiniz ki ben bunu nasıl göremedim? Evet, bu zaman diliminde. Bir şeylerin aydınlığa çıkacağı, bir şeylerin gün yüzüne çıkacağı bir zaman dilimi sizi bekliyor arkadaşlar. Evet. Biraz böyle sanki e, dediğim gibi göremediğiniz, farkında olamadığınız şeyler olabilir. Ha, belki bir ifşa da olabilir. Bir şeylerin artık karanlıktan aydınlığa çıkmasını da söyleyebilir bu kart arkadaşlar. Yani daha farkındalıklı bir zamana giriyorsunuz. Evet, burada da bakın ermiş de bir aydınlanmadır, bir bilgeliktir. Sanki e, aslan arkadaşlarım gerçekten spiritüel anlamda da bir aydınlanma yaşayacaksınız sanki.
Evet, değişiklik kartı çıktı. Biraz böyle değişim dönüşüm enerjileri var ama iyi yönde var arkadaşlar. Hayatınızın bu döneminde belki hayatınızda bazı değişiklikler olabilir. Bazı e, durumlar yön değiştirebilir. Ne bileyim, bir ilişkiniz vardır, örnek veriyorum sadece, o ilişki bitmiştir. Ya da bir işte çalışıyorsunuzdur, oradan ayrılmışsınızdır. Böyle iyi yönde e, değişim dönüşüm enerjileri var. Hani belki bir firmada çalışıyorsunuz ama başka firmaya, başka bir firmaya girerek daha kazançlarınızın daha da yüksek olduğu güzel, değişik e, değişiklikler sizi bekliyor arkadaşlar. Evet. Yani sizin lehinize olarak sonuçlanacak durumlar var. Şimdi meleklerimizden de bir mesaj alalım bakalım aslanlar için. Evet. Bu açılım için ne diyor bakalım. Bir adım at diyor arkadaşlar. Sanki burada bir şeyleri düşündükten sonra Ermiş'le özellikle değişim dönüşüm enerjileri, bir farkındalık vardı biliyorsunuz. Bir adım at diyor bundan sonra, bir şeyleri hallettikten sonra. Ufak bir adım, yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak diyor. Umarım öyle de olur arkadaşlar. İstediğiniz neyse, yapmak istediğiniz neyse o adımları atma zamanı. Evet, şimdi soru cevap yapıyoruz canlar. Üç tane kart açacağım soru cevap olarak. Lütfen siz de düşünün sorularınızı. Evet, biraz e, duruyorum ben sizin için, sorularınız için. Evet arkadaşlar, haydi bakalım başlayalım. Birinci kart ne diyor? Aa, birinci kart hayır dedi arkadaşlar. Sanki böyle şu durumda e, bu olmayacak, e, imkanı yok diyor şu anda. Evet. Aa, ikinci kartınız güzel çıktı. Evet dedi. Bakalım üçüncü kart ne diyor? Bu da güzel çıktı arkadaşlar. Yakında netleşecek bu durum diyor. Hani netleştiremediğiniz durumlar varsa sanki onlar netleşiyor hayatınızda. Evet. Şimdi romans kartlarından da bir mesaj vereceğim. İlişkilerle alakalı.
Evet, aile sorunlarını şifalandır diyor arkadaşlar. Hani ailede sıkıntılar varsa sanki bunların şifalanması gerekiyor. Ailenizi affetmeniz aşk hayatınızın düzelmesini de sağlar diyor bakın. Evet. Biraz şifa enerjileri sanki olması gerekiyor. Şifa o size, demek ki bu kart çıktığı için o şifa size geliyor. Aile sorunları ve bir takım sıkıntılar varsa hayatınızda. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorum yapmayı unutmayın.